Ve şimdi e, biraz sonra yeni konuklarımıza geçmeden önce kısa bir V T R'miz var, onu e, aktaralım. Samsun Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz ve Samsun İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla milli mücadelenin başlangıcına dikkat çektiler ve e, bir etkinlik düzenlediler. Onu izleyelim şimdi de.
Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki dönüm noktalarından biri. Şanlı Kurtuluş Mücadelesi'nin miladı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. İtilaf devletlerince işgal edilen imparatorluk, yedi cephede verdiği mücadelenin ardından şimdi de Anadolu'nun işgaliyle tehdit altındaydı. Mustafa Kemal emrine verilen otuzun üzerinde mürettebatla birlikte Bandırma vapuruyla Anadolu'ya hareket etti. Herkes biliyordu ki bu mücadele şartlar itibariyle ancak Anadolu'da devam edebilirdi.
Her on dokuz Mayıs benim çocukluk yıllarımdan beri Samsun'da yaşayan e, herkesi heyecanlandırır. Çünkü on dokuz Mayıs bayramı sanki e, Samsun'un bayramıymış gibi algılanır. Samsun halkı e, on dokuz Mayıs'ı çok içselleştirmiştir.
Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basmasıyla Kurtuluş Savaşı hareketi resmen başlamış oldu. Milli mücadele ruhuyla yaşayan bir millet Anadolu'da Mustafa Kemal'i karşıladı.
Samsun'a Mustafa Kemal Atatürk ilk adımını attığı zaman Samsun'un gözünden o kararlılık, cesaret ve birlikteliği gördü ve Türkiye'ye dair olan efendim inancı bir kat daha da arttığını burada kendi ifadeleriyle belirtmektedir. Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına Samsun sahip çıkmış ve buradan aldığı enerjiyle de beraber kurtuluş mücadelesini başlatmıştır. Mustafa Kemal Atatürk tabii on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Gençlik ve Spor Bayramı'nı da gençliğe armağan etmiştir. Bu yılda bu kutlamalar Samsun'da hafta olarak kutlanıyor.
Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Mücadelesi'nin başlangıcı olan o şanlı günü on dokuz Mayıs'ı bayram ilan ederek Cumhuriyeti emanet ettiği Türk gençliğine armağan etti.